Ben evvela şahsımla alakalı verilen önergeyle alakalı iki kelime üretmek istiyorum. O da şu. Evet, ben tarafım. Doğru. Ben tarafım çünkü bu federasyonun kurulduğu günden bu yana birliğin, beraberliğin, kardeşliğin Vanlılar merkezinde oluşması için tarafım. Kimin tarafıyım? Van, Van, Van tarafıyım. Sevgili dostlar, sivil toplum örgütleri hatizatında kendi merkezinde birliği, beraberliği, kardeşliği, örfü, adeti, kültürü tesis eden ve hiçbir kuruma, hiçbir erke bağlılığı olmayan ve de gönüllülük esasına dayanan sivil toplum örgütleridir. Van Dernekler Federasyonu da böyle bir örgüttür. Değerli dostlar, Van Dernekler Federasyonu kurulmazdan önce bizim İstanbul özelinde gerçekten ciddi ama anlamlı bir birlikteliğimizden bahsetmek çok da mümkün değildi. Ama Allah'a hamdolsun geride bıraktığımız on beş yıl içerisinde bugün yüze yakın bir derneğimiz, vakfımız ve de iş adamları derneklerimiz var. İstanbul'un her bir tarafından Vanlardan bahsetmek mümkün. Birliğimizden, beraberliğimizden, kardeşliğimizden bahsetmek mümkün. Ve bizim Kürtçe'de şöyle bir sözümüz var. Her ki beje nizanın, ev nerindin nezanın. Vanlılar kendi birliklerinin, beraberliğinin, kardeşliğinin farkındadırlar. Ve her kim